Zümer Suresi yirmi iki çıktı, şimdi açtım. Allah, şeytandan Allah'a sığınırım. Kimin göğsünü İslam'a açmışsa, ona hidayet vermişse, artık o Rabbinden bir nur üzerinedir. Öyle değil mi diyor Allah. Şeddesiz bin dokuz yüz doksan, şeddeli iki bin yirmi iki. Berkerim.
Maşallah hocam.
Mehdiyet'in devrim veriyor. Bak, Allah kimin göğsünü İslam'a açmışsa artık o Rabbinden bir nur üzerindedir. Öyle değil mi diyor Allah. yirmi yedinci ayette Zümer Suresi, Allah yemin ediyor, andolsun diyor. Biz bu Kur'an'da, bu Kur'an'da belki öğüt alıp düşünürler diye insan için, insanlar için her bir örnekten verdik. Yani her türlü örneği verdik diyor.
İnşallah.
Ama sırf Kur'an'a dikkat çekiyor Cenab-ı Allah. Bak dikkat edin burada. Sadece Kur'an.
İnşallah.
Çarpıklığı olmayan Arapça bir Kur'an'dır. Umulur ki sakınırlar. Müşriklere ve münafıklara göre de haşa Kur'an çarpıklığı vardır. Yani nasıldır? Eksiktir. Bir şey mi diyorsun?
Yastık vereceğiz hocam Leyla Hanım'a.
E, tamam gelsin. Evet. Çok şahane oldu. İnşallah. Ee, haşa Kur'an'ı çarpık gördükleri için, eksik gördüğü için ne yapıyor? Hurafe ekliyor. Adamlar diyor, Allah diyor ya böyle eşek, eşeğe yüklenmiş bilgi gibi.
Evet hocam.
Adam hurafe yüklemiş eşeğine. O da üstüne binmiş. Deccal gibi. Oradan hurafe dağıtıyor. Bu olmaz. Veyahut bakıyor hurafeler yetmiyor. Bana vahiy geliyor diyor. Bana aynı Kur'an nasıl peygambere geldiyse diyor sallallahu aleyhi ve selleme, bana da bir tane geldi diyor. Aksini ispat et bana diyor. Bana da geldi diyor. Aksini sana cehennemde anlatacaklar.
İnşallah.
İnşallah.
Orada anlatırsın sen, sen nasıl vahiy geldiğini, nasıl kitap geldiğini, değil mi?
İnşallah.
Anlatacak halin kalırsa. Son iki yüz yıldan beri böyle psikopatların sayısında bir artış var. Her birinin ayrı bir kitabı var. Bana kitap geldi, bana kitap geldi, bana kitap geldi. Hep uslup bu. Bakayım Allah'ın huzurunda bunu söyleyebilecekler mi? Burada böyle pervasızlar. Ahirette diyebilecekler mi göreceğim. İnşallah.
İnşallah.